Herkese merhabalar. Bomba gibi haberle karşınızdayız. Taze aşıklardan haber var. Hande Erçel ve Hakan Sabancı Disneyland'de el ele yürürken görüntülendiler. Onlar Paris tatilinden dönerken gazeteciler tarafından yakalandılar ve sorular soruldu, aşklarını ilan ettiler ve birkaç gün bundan önce ise birlikte Filipinlere gitmişlerdi. Şimdi ise onlar Londra tatillerini planlıyorlar. Bizler de onların resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.